Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi ikinci dereceden denklemlerin karma test ikisindeyiz. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Bir öğrenci katsayıları birbirinden farklı ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki bir denklemi çözerken diskriminantı yanlışlıkla a kare eksi dört b c almasına rağmen denklemin köklerini yine doğru bulmuştur. Denklemin köklerini bulurken biliyorsunuz delta ifadesi önemli bir ifade. E şimdi bu e, hani buna göre bir bağıntı oluşacak diyor. Şimdi o bağıntıya göre gençler hemen bir yorum yapalım. Normalde bizim deltamız ne? Bizim deltamız normalde b kare eksi dört a c ifadesi. Peki bu ifade ne oldu? Bu ifade diyor ki a kare eksi dört b c almasına rağmen aynı şekilde aynı sonucu verecek diyor. Peki kareli olanlar bir yere gitsin bakalım. Yani burada b kare eksi a kare ifadesi ne olsun? Şöyle dört a c eksi dört tane b c ifadesi olsun. B kare eksi a kare ifadesini de ben b eksi a, b artı a şeklinde açayım. Peki bu ifadede dört c parantezine aldığımda a eksi b olduğunu gördüm. A eksi b ile b eksi a birbirini götürdüğünde ne çıkacak burada? Eksi bir çıktı. Hemen eksi biri dağıttığımda eksi b eksi a eşitmiş neye? dört c'ye. Hemen bunları da karşıya bir atayım. Çünkü seçeneklere baktığımda hepsi toplu bir yerde duruyor. E, b artı a artı dört c ifadesinin sonucunun ne olduğunu gördük gençler. sıfır olduğunu gördük. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, şimdi hemen ikinci sorumuza bir bakalım. Diyor ki ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler aşağıdaki gibi gruplandırılmış. Birinci grupta diskriminantı pozitif olanlar, yani deltası sıfırdan büyük olanlar. İkinci grupta delta sıfırdan küçük olanlar. Üçüncü grupta ise deltası sıfıra eşit olanlar mevcut. Şimdi buna göre hangisinin yanlış olduğunu bana soruya bakacağız. Seçenekleri tek tek deneyeceğiz. Şimdi diyor ki baş katsayısı ve sabit terimi farklı işaretli olanlar. Şimdi e, denklemim ax kare artı bx artı c şeklinde olduğunda bunun deltasına bakayım. Dedim ki b kare eksi dört a c bu ifadenin deltası. Peki ben zaten b karenin ne olduğunu biliyorum. Kesinlikle pozitif olduğunu biliyorum. dört a c sayısında diyor ki e, baş katsayısı a. Sabit terimde c. Bunlar farklı işaretliyse, yani a çarpı c negatifse ifadenin şu kısmı pozitif yapacak. E, b kare zaten pozitif bir ifade. Sonuç sıfırdan büyük gelecek. Sıfırdan büyük olduğu için de birinci grupta olacak. Birinci ifademin doğru olduğunu gördüm. Geldim ikinciye. İki reel kökü olanların bir kısmı birinci grup, bir kısmı üçüncü grup doğru. Neden? Şimdi iki farklı reel kök demiyor. Eğer delta sıfırdan büyükse e, bu ifadenin diyoruz ki iki tane farklı, değil mi? İki tane farklı e, reel kökü vardır. Delta eşittir sıfır diyorsa iki tane aynı reel kökü vardır. Ama değişmeyen bir şey var ki delta sıfırdan büyük olsa da delta sıfıra eşit olsa da iki tane reel kökünün olduğu. Ama dediğim gibi sıfırdan büyükse farklı, sıfıra eşitse aynı olacak. E, ama bize bunu sormamış, sadece iki tane ile ilgili olup olmadığını sormuş. B seçeneği doğru. E, C'ye baktım, kökleri eşit olanların tümü üçüncü grupta. Bu kesin doğru çünkü üçüncü grup delta eşittir sıfır demek zaten köklerin eşit olduğu, çakışık olduğu durumlardı. İkinci gruptakilerin hiçbirinin reel kökü yoktur. Evet, delta eğer sıfırdan küçükse bu arkadaşın neyi vardı gençler? Birbirinin eşleniği olan iki tane farklı ne kökü vardı? Sanal kökleri mevcuttu. Reel kökleri yoktu. dört D seçeneği de doğru oldu. Geldim E'ye, diyor ki kökleri toplamı altı. Yani x kare. Toplam altı ise altı x, köklerin çarpımı on artı on dedim. Şimdi hemen bunun deltasına bakayım. B kare otuz altı eksi dört çarpı a'sı bir c'si on. E burası ne yaptı gençler? Eksi dört yaptı. Sıfırdan küçük mü? Küçük. Sıfırdan küçük olduğu için ikinci grupta olması gerekiyor. Birinci grup demiş. Demek ki E seçeneğin burada yanlış bir ifade oldu. Diskriminantla bir tekrar etme açısından güzel bir soruydu. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki M ve N birer gerçel sayı olmak üzere bana iki tane denklem vermiş. Şimdi birinci denklem x kare eksi mx artı iki. İkinci denklemde x kare eksi nx artı dört demiş. Şimdi e, diyor ki iki denklemin bir kökü bir denklemin, hatta şöyle ikinci denklemin bir kökü birinci denklemin bir kökünün karesine eşit. Şimdi ben birinci denklemin köklerine x bir ve x iki diyeyim. Şimdi bunun bir tane kökü bunun bir tanesinin karesine eşitmiş. Diğeri de e, ne demiş? Çarpmaya göre tersine eşit. Tamam, bu da bir bölü x iki ifadesiymiş. Yani illa köklerle ilgili bir şey söyleyeceksen bu ifadeyi e, net bir şekilde söyleyebiliyorum. Doğru mu? Şimdi peki ben bu ifadeye göre ne diyebilirim? E, x bir artı x iki ifadesinin eksi b bölü a'dan m olduğunu, x bir çarpı x iki ifadesinin de c bölü a'dan iki olduğunu söyleyebilirim. E şimdi x birin karesi çarpı bir bölü x iki ifadesine baktığımda e, ne gibi sonuçlar gelecek? Hemen ona bir bakalım. E şimdi gençler x bir çarpı x iki iki ise ben buradaki x ikinin yerine çektiğimde ve x biri karşıya attığımda iki bölü x bir olduğunu biliyorum. Yani bu ifade ne yapacak? x birin karesi çarpı bir bölü iki bölü x bir ifadesi yapacak. Hemen dedim ki x birin karesi çarpı e, x bir bölü iki ifadesi, değil mi? Hani bu ifade e, ne olacak? Bu arkadaşın kökler çarpımı. Yani neymiş abi? dörtmüş. Değil mi? Peki ikiyi karşıya attığımda x birin küpü sekiz ise köklerden bir tanesi ne oldu? iki oldu mu? Peki x bir kökü iki ise x iki kökünün ne olduğunu biliyorum ben. bir olduğunu biliyorum. Çok güzel.
Şimdi diyor ki bana m artı n. Peki m neydi? Köklerin toplamı yani iki artı bir eşittir m ise evet m'nin ne olduğu belli oldu. üç olduğu belli oldu. Peki e, n neydi abi? N de şu ikinci denklemin kökler toplamı. Yani x birin karesi artı bir bölü x iki ifadesinin toplamı ne yapacakmış? N yapacakmış. Peki x bir, ikinin karesi dört. x iki neydi? birdi. bir bölü birden bir eşittir n ise n burada ne yaptı gençler? beş yaptı. Bana ne diyor? M artı n nedir? E, n beş, m de burada üç. üç beş daha ne yapacaktır? sekiz yapacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu. Evet, dördüncü sorumuza hemen bakalım. Şimdi a eksi bir faktöriyel x kare, a eksi iki faktöriyel x eksi a faktöriyel eşittir sıfır demiş. Bu denklemin kökleri x bir ve x iki. Şimdi ne sorduğuna bakmadan hemen ben kökler toplamını yazmaya kalkarsam, değil mi? Eksi b bölü a'dan ne olacak? Eksi a eksi iki faktöriyel eksi b'si bölü a'sı ne? A eksi bir faktöriyel. Tamam, bu bu. Ve köklerin çarpımını hemen bulayım. Kökler çarpımı c bölü a değil miydi? Yani eksi a faktöriyel bölü a'sı ne? A eksi bir faktöriyel olduğunu biliyorum. Şimdi bana bir bölü x bir, bir bölü x iki olan e, bu to-, pardon, bu toplamın eşitini soruyor. E şimdi bu ifade x iki, bu ifade x bir dediğimde ifademiz ne olacak gençler? x bir artı x iki bölü, peki alt taraf ne? x bir çarpı x iki oldu. Şimdi köklerin toplamı. Şimdi dikkatli. Toplam şu. Hemen dedim ki eksi a eksi iki faktöriyel bölü a eksi bir faktöriyel, değil mi? Bu x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki neymiş? Eksi a faktöriyel bölü a eksi bir faktöriyel. Peki burada a eksi bir faktöriyeller gitti. Eksiler de artı oldu. E, a eksi iki a demiş. Hemen dedim ki yukarısı, e, a eksi iki olarak kalsın. Çünkü a faktöriyeli ben küçük olan a eksi ikiye benzeteceğim. Hemen dedim ki yukarısı a eksi iki faktöriyel, aşağısı ne oldu? A çarpı a eksi bir çarpı e, a eksi ikiye kadar açtım, kapıyı kapat. E, şu anda a eksi iki faktöriyeller gitti. Ne kaldı abi geriye? bir bölü a kare eksi a ifadesi kaldı. Yani cevabım A seçeneği oldu. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. E, denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre. Şimdi tehlikeli bir soru aslında. Şöyle tehlikeli bir soru. B'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Ee, bir kere ben ne biliyorum? Kesinlikle, e, şu ifadeyi hemen, e, bir yere not edelim değil mi? X eşit değildir iki olmak zorunda. Şimdi konuşmalarımızın hepsini buna göre yapacağız. Peki E, bu ifadede x eksi ikiyi karşıya attığımda sıfır olduğunu biliyorum. Şu an denklem x kare artı bx artı bir şeklinde bir denklem kaldı. Eşittir sıfır demiş. Peki bu ifadenin deltasına bir bakalım. E peki deltası nedir gençler? B kare eksi dört a c ifadesi sıfırsa niye delta sıfır dedim? Çünkü çözüm kümesi bir elemanlıysa e, ikinci dereceden bir denklemin normalde iki tane kökü vardır. Doğru mu? Şimdi birinci ihtimal diyor ki bu çözüm kümesi bir elemanlıysa e, bu ifadede şöyle bir durum söz konusu. İki tane aynı kök. Yani çözüm kümesi bir elemanlıysa ilk ihtimalde şu var. İki aynı kök. Doğru mu? Hani bu ifadeyi hemen e, buraya söyleyebiliriz. İki aynı kök olduğunu söyleyebilirim. Peki buradan b kare eşittir dört olduğuna göre b'nin alacağı değerlerden biri iki iken diğeri ne olacak abi? Eksi iki oldu. Tamam, b iki ve eksi iki ifadeleri var. Şimdi bu e, iki aynı kök olduğunda. Şimdi iki tane farklı kök olma durumunda çözüm kümesi bir elemanlı nasıl olabilir? Onu bir düşündüğümüzde. Şimdi x eşit değildir iki dedim. Ama ben dedim ki x eşittir iki olsa x'in yerine ben iki koyduğumda e, ikinin karesi dört artı iki b artı bir eşittir sıfır. Peki burada beşi karşıya attığımda iki b ifadesi eksi beş. E, b ifadesi burada ne oldu? Eksi beş bölü iki oldu. Değil mi? Tamam. Şimdi peki hocam iki ama koymayacaktık. Şimdi iki olduğunda iki tane farklı reel kök varsa, şimdi eksi beş bölü iki yazdığımda e, üstteki ifadenin tam kare olmadığını biliyorum. İki tane farklı reel kökü varmış gibi gözüküyor. Ama diyorum ki çözüm kümesi bir elemanlıymış. ikiyi alamayacağıma göre diğer kök bir elemanlı olan çözüm kümesini sağlamayacak mı? Bak tekrar söylüyorum. X eşittir iki olduğunda olmayacağını biliyorum. Olduğunda b eksi beş bölü iki olduğunda yukarısı x kare eksi beş bölü iki x artı bir olduğunda burada iki tane farklı reel kök varmış gibi gözüküyor. Ama x eşit değildir iki. Çünkü ikide geldi bu, doğru mu? Hani bu ifade ikide geldi. iki olmayan kökü örneğin a dedim ben bu kökü. Hatta bir bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Çarpımları bir çünkü. Demek ki bu e, ifade olduğunda bunun çözüm kümesi ne oldu abi? Bunun çözüm kümesi bir bölü iki ifadesi oldu. E burası bir bölü iki ifadesi ise çözüm kümesi yine bir elemanlı olmadı mı? Oldu. Normalde iki tane gözüküyor. Ama paydadaki durum onun iki tane olmasını engelliyor. ikiyi sallıyorum. Diyorum ki sadece bir bölü iki ifadesi kaldı. Bunu da çözüm kümesinin bir elemanlı olma kuralına çok fazla bir şekilde yetiyor. E şu anda B'nin alacağı değerler bir iki var, e, bir eksi iki var, bir de ne var? Eksi e, beş bölü iki ifadesi mevcut. İkiler gitti. Eksi eksi artı yaptı. beş kere ikiden cevap neymiş? onmuş. beşinci sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu.
Evet, şimdi altıncı sorumuza bakalım. İkinci dereceden denklem içeren bir polinom e, sorusu var karşımda. Px baş katsayısı bir ve sabit terimi negatif olan ikinci dereceden bir polinomdur. Tamam, şimdi baş katsayısı birmiş, ikinci dereceymiş. Hemen ben bir x kare yazdım. Ee, akabinde hemen bx artı c ifadesini de bir yazdım. Ee, bu ifadeye göre de e, ne diyor bana? E, sabit terimi negatif. Yani c ifadesinin ne olduğunu söylemiş bana. Negatif olduğunu, yani sıfırdan küçük olduğunu da bana bildirmiş. Dursun bakalım bir kenarda. Şimdi px eşittir sıfır denkleminin, yani bu eşittir sıfır olduğunda bunun diskriminantı yirmi sekizmiş. Hemen dedim ki delta ifadesi nedir abi? B kare eksi dört çarpı a'sı bir, c ifadesi eşitmiş kaça? yirmi sekize. Bu ifade bir dursun. Sonra kökler çarpımı toplamının üç katı. Peki bu ifadede kökler çarpımı c ifadesi. E, toplamı ne? Eksi b ifadesi. Bunun üç katıymış. Yani c ifadesi eksi üç b'ymiş. Şimdi c ifadesinin ben negatif olduğunu bildiğimden b ifadesinin kesinlikle ne olacağını biliyorum. Sıfırdan büyük bir ifade olması gerektiğini biliyorum. Şimdi bu ifadede c'nin yerine eksi üç b yazdığımda bakalım neler oluşacak. E, bu ifade ne oldu? B kare artı on iki b. yirmi sekiz de karşıya salladık. Eksi yirmi sekiz eşittir sıfır. Çarpanlar ne abi? on dört eksi iki değil mi? O zaman burada bir b artı on dörde bir b eksi iki ifadesi oluşmadı mı? Peki bu ifadeyi sıfırladığımda b ifadesinin bir değeri eksi on dört iken b ifadesinin diğer değeri iki olmadı mı? Ama b ifadesi için nasıl bir kıstas belirlemiştik? Sıfırdan büyük olacaktı. Eksi on dört olmayacak. O zaman b değeri ne oldu? B değeri burada iki oldu. Peki B değeri iki olduğuna göre e, B iki olduğunda e, C ifadesi ne olacak? Eksi altı olacak. Şimdi polinomu oluştur artık. Px polinomu ne oldu? Dedim ki x kare, e, b'si ne? iki. Yani iki x. C'si ne? Eksi altı oldu. Bu polinomun katsayılar toplamı, yani P biri bana soruyor. birin karesi bir artı iki eksi altı. üç eksi altıdan benim cevabım ne yapacaktır? Eksi üç. Yani altıncı sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Hemen yedinci sorumuza bir bakalım gençler. A B e, birer gerçel sayıymış. Denklemlerinin çözüm kümeleri aynı olduğuna göre, şimdi denklemin çözüm kümesi aynıysa gençler, e, bu ifadenin mesela x eksenini kestiği yerlerin e, aynı olduğunu söylüyor. E, aynı olması için bunların mesela biri iki x kare artı iki x artı iki ise diğeri dört x kare artı dört x artı dört olması lazım.
Yani şöyle bir şey demem gerekiyor. Bakın örneğin e, x kare eksi dört ifadesinin kökleri ne? E, kökleri eksi iki ile iki değil mi? Mesela ben bunu iki ile çarptığımda iki x kare eksi sekiz olduğunda bunun kökleri ne? E yine eksi iki ile iki. Bak şimdi köklerde aynı ifade var. Ama bak x karenin katsayısı bir, burada iki, burada eksi dört, burada eksi sekiz. Bu oranları yaptığımızda ikisinin de bir bölü iki olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. E buna göre hemen dedim ki a eksi iki bölü a ifadesi x'in katsayısı e, eksi üç bölü bir, sabit terimde ne oldu? dört bölü eksi b oldu. Şimdi hemen şu ifadede bir içler dışlar yaptığımızda ne gelecek? üç b ifadesi dört gelecek. Peki b ifadesi buradan ne geldi? dört bölü üç geldi. Hemen ifadenin şu kısmında bir içler dışlar yaptığımda a eksi iki ifadesi ne geldi? Eksi üç a. Eksi üç a'yı karşıya salladım. dört a, iki de bu tarafa. Peki a ne oldu? iki bölü dörtten bir bölü iki oldu. Hemen diyorum ki bir bölü iki çarpı dört bölü üç ifadesini soruyor bana. dört ile iki sadeleşti. iki. Cevabım ne yapacaktır gençler? iki bölü üç yapacaktır. Yani yedinci sorumuzun cevabı da B seçeneği oldu. Evet, hemen e, sekizinci sorumuza bir bakalım. Diyor ki aşağıda bir şekil örüntüsü verilmiştir. Örüntünün ilk adımında dikdörtgenin kısa kenarı bir, uzun kenarı on bir. Sonra kısa kenar ve uzun kenar birer artı artı devam ediyor. Şimdi e, bunu da bir örüntü haline getireceğiz çünkü mesela ben bu ifadede e, kısa kenara n dersem uzun kenar bunun on fazlası olduğu için n artı on diye bir sembolize gösterebilirim. Çünkü bak hepsi için geçerli. N'in yerine iki koy on iki, üç koy on üç, bu ifadeler geliyor. Diyor ki bu örüntünün herhangi bir adımında dikdörtgenin alanı S, yani n çarpı n artı on ifadesi e, bana alanı verdi. Peki e, herhangi bir adımında n artı n artı on, iki n artı on. Peki bu iki n artı onu da iki ile çarparsam da bu ifade bana neyi verecek? Bu da çevreyi verecek. Peki bunların farkı neymiş? Bunların farkı da yüz kırkmış dedim. Şimdi bunu bir toparlayalım. E ne olacak burası? Bir kere n kare artı on n oldu. Eksiği dağıttığımda e, iki var, eksi dört n, iki çarpı on yirmi, bir de eksi yirmi. Kaça eşitmiş? yüz kırka eşitmiş. Hadi biraz daha toparlayalım gençler. E, burası n kare artı altı n eksi e, yüz altmış eşittir sıfır oldu. Çarpanlarına baktığımda ne görüyorum? on altıya eksi on. Yani n ifadesi n bir değeri burada eksi on altı iken e, n iki değerinin burada on olduğunu gördüm. Uzunluk olduğu için negatif olma ihtimali yok. Şimdi diyor ki S alan neydi? E, alan n çarpı n artı on ifadesiydi. Peki e, n'i on bulduk. Hemen dedim ki on çarpı yirmi ifadesine göre alan iki yüz olacak, yani S ifadesi. Peki çevre ifadesi neydi? E, o da iki n artı on çarpı iki değil miydi? Peki ben burada n'in yerine on yazarsam iki çarpı on yirmi, on daha otuz, otuz çarpı ikiden cevap ne yaptı? altmış yaptı. Bana S artı Ç'yi sormuş. Yani iki yüz artı altmış ifadesinin sonucu ne yapacaktır? iki yüz altmış yapacaktır. sekizinci sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu. Evet, dokuzuncu soru e, demiş ki m artı bir x kare eksi dört x artı iki ikinci dereceden denklemin farklı iki reel kökü vardır. Bir kere bunun ikinci dereceden denklem olduğunu daha ilk başta, daha denklemlere başlarken size şöyle bir tanım vermiştim. Demiştim ki ax kare e, artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde bir denklem verdiğinde bu denklemin ikinci dereceden denklem olduğu garanti değildir. Garanti olması için a'nın da sıfırdan farklı olduğunu söylemek zorundadır demiştim. Şimdi ikinci dereceden denklemi tanımlamış olduk. Şimdi bu ifadeye göre bir kere ne olmak zorunda? Kesinlikle m artı bir eşit değildir sıfır olmak zorunda. Yani m eşit değildir eksi bir olmak zorunda. Yani eksi biri bir çıkartacağım. Bir bakalım şimdi. Peki e, denklemin birbirinden farklı iki tane reel kökü varsa e, bunun ben deltasını ne biliyorum? Sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Peki bu denklemin deltasına bakalım. B kare ne? on altı eksi dört çarpı a'sı ne? M artı bir, c'si ne? iki. Bu ifadenin sıfırdan büyük olması isteniyor. Toparlayalım. on altı. Dedim ki dört kere iki sekiz. M ile çarptım. Eksi sekiz M. Ee, burası eksi sekiz büyüktür sıfır. Yani sekiz büyüktür sekiz M oldu. Her tarafı sekize böldüğümde de bir M'den büyükmüş. Yani M sayısı birden küçük olacakmış. Peki bunun anlamı ne? Bunun anlamı eksi sonsuzdan bire. Peki bunun içerisinde eksi bir var mı? Var. Ne yapmam gerekiyor? Hemen oradaki eksi biri çıkarmam gerekiyor. E buna göre dokuzuncu sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Evet, e, denklemin çözüm kümesi bir elemanlı. Dediğim gibi buraya yükleyeceğimiz anlamlar karşımıza hep farklı sorular olarak gelecektir. Çözüm kümesi bir elemanlı delta'nın sıfır olması demek. Delta e, sıfırsa bu ifadenin tam kare olması demek. E, bu ifadenin kesinlikle x eksenine teğet olması demek. Hani bunlar e, çözüm kümesi bir elemanlıdır e, ibaresine yükleyeceğimiz anlamlardı. Şimdi bunun çözüm kümesi bir elemanlıysa ifade kareli bir ifade var ya sağ tarafta. Demek ki sol taraftaki ifade sıfır olsun ki ifade bir tam kare olsun. İfade tam kare olduğunda ben bu ifadenin deltasının sıfır olduğunu bileyim. E peki ben bu ifadeye göre hemen burada ne yazıyordu? Komple de sildik. Heh.
M eksi iki ifadesinin sıfır olması, m'nin iki olması gerekiyor. Çünkü bak m iki olduğunda karşıma şöyle bir şey gelecek. X artı ikinin karesi eşittir sıfır. Evet, x artı ikinin karesi demek tam kare demek. Tam kare demek delta sıfır demek. Delta sıfır demek çözüm kümesi bir elemanlıdır demek. O da eksi ikidir. Ha, iki tane kökü vardır. Tamam, onda hemfikiriz. Ama bir elemanlı olduğunu da e, garanti altına alalım. Evet, onuncu sorumuzun cevabı da e, iki yaptı. Evet, son sorumuzdu. Karma test ikide. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.